Selamun Aleyküm. Güldereliler Bıçakçılık olarak e, bugün yine ormandayız. E, palamızın bir testini yapalım dedik. E, şöyle palamızı yakından gösterelim. Bunun bıçakları da var. Değişik yaklaşık yirmi e, adet modelimiz var. Güldereliler Bıçakçılık olarak. Bugün dayanıklılık testini yapalım dedik. Palamız e, üç milim çelik kalınlığında. Suyu verilmiş dövme çelik, ısıl işlem görmüş. Sap kök ceviz. Ne kadar dayanıklı bakalım. Test edelim. Bu meşe ağacı. Meşe ağacını bilenler bilir. Çok sert bir ağaçtır. Şöyle e, ağacımızı budama yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi bir de kalınlığında dalları bana mısın demiyor. Şuradan yukarıdan bir dal keselim. İki vuruşla dalı bu şekilde mahvediyor. Dayanıklılığı yüksek, mukavemeti yüksek, darbe gücü yüksek bir ürün. Ürün ağacı kestikten sonra tekrar kesmeye devam ediyor mu buna bakalım. Yani kağıdı yine kestiğine göre ağzına herhangi bir dönme olmuyor yani. Bunu söylemek istiyorum. Ürünümüzün arkasındayız. Alan arkadaşlara hayırlı olsun. İyi günler dilerim.